Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dayız. Tornamı almaya geldim. Uzun oldu ama beklediğimize değdi. Çok güzel, sağlam bir makina. Makinamızın en güzel özelliklerinden bir tanesi kayış değiştirme derdi yok. Ee, bu ne anlama geliyor? elli devirden üç bin altı yüz devre kadar hiç kayış ellemeden ve güç kaybetmeden, e, üç bin altı yüz devre rahat ulaşabiliyor. Bunun özelliği başka, e, makinalarda bulunan elli devirden bin devre kadar çıkarken bir kayış, diğer, e, bin bin atladığımız zaman üç tane kasnak oluyor. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Direkt olarak elli devirden üç bin altı yüz devre kadar güç kaybetmeden bu, e, üç bin altı yüz devre rahat rahat ulaşabiliyor. Makinamızın en güzel özelliklerinden bir tanesi de sabit puntomuzun üzerinde de ölçü aleti var. Ve, e, çalıştırmak için butonu çok güzel. Bunu sağa sola da takabiliyorsunuz. Energizer'ı da var. Makinamızın modeli bin iki yüz doksan dokuz son versiyonu. E, dört yüz milimetreye sekiz yüz milimetrelik parça işleme kapasitesine sahip. Bu tarz yapılmasında bıçaklarımızın çok rahat çalışmasını sağlıyor ve bunların da takımları da var. Değişik değişik iç oyumlarla alakalı. Makinamızın en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi döküm pik değil. Sifora denilen bir döküm malzemeden yapılıyor. E, darbeye çok dayanıklı bir malzeme. E, pik dökümlerde çok çabuk kırılabildiği için bu malzeme tercih edildi. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de yirmi dört parçaya bölebiliyoruz üç yüz altmış derecelik bir parçayı bu pim sayesinde. Ve istediğimiz desenlerde kullanma imkanı sağlayan bir sistem. Bu ilk defa yapılıyor bu model için ve diğer ki modellerinde de yapılmayı planlanan bir parça.
Bizim gibi hobici arkadaşların en çok gereken ekipmanlarından bir tanesi aydınlatmaları. Hem üstte ve hem altta. Kullanılan malzemeler çok kaliteli malzemeler. Zaten kendilerinde gösteriyor bu şekilde. Vibrasyonlardan etkilenmeyecek L E D aydınlatmalar sayesinde iç oyumlar için gerekli bir malzeme. Bıçak siperlerimizde eksantriklerin olması ve dayanıklı bir malzemeden yapılması bıçaklarımızın çalışma esnasında herhangi bir vibrasyondan e, kırılmasına veyahut da e, sekmesini engelleyebilecek güçlü ekipmanlar. Makinamızın en güzel özelliklerinden bir tanesi de aynamızın sağ sol olması çok büyük bir avantaj. Bu ne gibi e, avantajlar sağlıyor bize? Ürünümüzün en son e, zımpara işlemini yaptıktan sonra tek tarafı zımparaladıktan sonra ister istemez bir pürüzlük yüzey kalıyor. Bu pürüzlü yüzeyi giderim, gider, giderilebilmesi için mutlaka e, sağ sol gerekiyor. Sağ sol sadece zımparalarda gerekmiyor. E, bazı motiflerde de bunu kullanma imkanı da bize sunuyor.
Ben de e, tornamı alıp Zonguldak'a doğru gitmek istiyorum artık, arabamı yükleyip de. Buradan Gergedan Hobi'ye ger- gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, makine gerçekten çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Bir an önce arabamı yükleyip memlekete doğru yol almak istiyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.